Carvalho tehlikeyi uzaklaştırdı savunma. Savunma uzaklaştırdı topu. Şimdi bir kontra atak yakalayabilirler. Çok kritik zamanda tehlikeyi uzaklaştırdılar. Sürüyor topu, önünde boş alan var. İşte futbol bu şovlarla daha bir güzel değerli izleyiciler. Şut! Offside olabilir. Hayır, bayrak kalkmadı. Top dışarıda ve taç. Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Nani. João Moutinho. Şut! Zoru başardı. İstediği gibi vuramadı topa. Herkesi heyecanlandıran bir pozisyondu.